üç Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Bursa programında dokuz koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. dört yaşlı Arapların, handikap on altı yarışı, iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Ersavaş ve Senekuş Rüzgarı, koşuya tempo verecek isimlerdir. İkisi de çok süratli olmadığı için, inatla liderliği istemezler. Yarış muhtemelen ağır tempoda başlayacaktır. Ağır tempo ve uzun mesafeden dolayı, üç numaralı Ersavaş'ı çok ön planda tutuyoruz. Son yarışını İstanbul çim pistinde benzer şartlarda kazanan Ersavaş, bugün de tempoyu belirleyip çıktığı gibi bitirebilir. Bizce uygun rakipleri yanında bunu başarmaya yakındır. Net favorimizdir. Bizce tek ciddi rakibi, iki numaralı Yavuz Reis olacaktır. Bu tip şartlarda etkili koşan grubun kaliteli atı Yavuz Reis, yarışı önlerde takip eden bir isimdir. Ersavaş eğer sonlarda sallanır ve geçilecek bir rakip ararsa, Yavuz Reis mutlaka devreye girecektir. Bu iki atı ilk koşu için yeterli görmekteyiz. üç ve iki sıralaması ile bu koşuyu geçelim. İkinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin, Maiden yarışı, bin beş yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda muhtemelen liderlik Hanım Rukkiye alacaktır. Jasper ise dış kulvardan doldurarak gelip, ikinciliğe yerleşerek rakibini yakın takip edecektir. Farklı stilde koşan başka bir tay çıkmazsa, bu ikilinin sürdüreceği hafif ağır tempolu bir gidişat izleyeceğiz. Bizim bu koşuda çok farklı gördüğümüz bir isim var. İlk yarışında da çok tuttuğumuz ve güvendiğimiz bir isim olan iki numaralı Aster Hill, artık bu grupta kazanarak yarış hayatına devam etmelidir. Kalite olarak üst düzey bir isim olan Aster Hill, arttırdığı formu ve kazandığı yarış tecrübesiyle, bugün bu rakiplere geçilmeyecektir. Bizce günün sağlam bankosu olarak yazılabilir.
Üçüncü koşu. üç yaşlı Arapların, şartlı üç yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Ekürilerden İzmir'in Efes'i, mutlaka liderliği almaya çalışacaktır. Akserçe ise, ilk yarışını kaçarak kazandığı için, bugün ısrarla liderliği almak isteyebilir. Ardahan da iyi çıkarsa liderliği isteyebilir. Bu atların süratlendireceği tempo, şüphesiz dört numaralı Mahinur'uma yarayacaktır. Nevzat Avcı deklaresiyle, şansını arttırdığını söyleyebiliriz. Bu şartlarda net favorimizdir. Bu koşuda kendisine rakip olarak, Nevzat'ın son iki yarışında bindiği bir numaralı Ardahan'ı önereceğiz. Ardahan, Bursa'da yarış hayatına güzel bir başlangıç yapmıştı. Maiden sonrası şartlı yarışlarda biraz bocaladığını söyleyebiliriz. Bu aralar form durumunda artış gözlemledik. Özellikle son yarışında liderliği alması ve son yüze kadar önde gelmesi dikkat çekiciydi. Çim pistte biraz daha fazla tutunabileceğini tahmin ediyoruz. Düzlük üzerinde Akserçe ve İzmir'in Efes'ini erken atlatabilirse, Mahinur'um yetişemeden yarışı kazanabilir. En azından ön gruptan bir atı kuponlarımızda olsun diye, bir numaralı Ardahan'ı mutlaka yazmanızı önerebiliriz. Bu koşuyu da dört ve bir sıralaması ile geçelim. Dördüncü koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının, handikap on altı yarışı, bin yedi yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Bu koşuda Yamak iki sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği altı numaralı Uçan Abla alacaktır. Hiçbir stili rakibi yokken, çıktığı gibi bitirme olasılığı yüksektir. Binicisi Çağlar Taşçı, geçen gün Yamak bir koşuda Çiko Hasan Bey ile güzel bir yarış kazanmıştı. Bugün de benzer bir performans gösterip, Uçan Abla ile kazanabilir. Bizim net favorimizdir. Her zamanki binicisi ile yarışacak olan dört numaralı Calibe Tay, iyi form durumu ile mutlaka şanslı olacaktır. Rakipleri de kendisi için çok uygundur. Önlere yakın konumlanabilirse, düzlükteki atakları ile kazanma şansı olacaktır. Mutlaka yazalım. Son olarak, yedi numaralı Lemis'e şans verelim. Hüseyin Turan, geçen gün Pınarça Bey'i ile yarışmış ve elli ganyanla büyük bir sürpriz yapmıştı. Henüz yarış hayatındaki üçüncü yarışında birincilikle tanışan Hüseyin Turan, başarılı bir binici olup, bugün formda bir ata binecek.
Lemis, son iki yarışında Adana ve Ankara'da çok başarılı koştu. Bugün de ilk kez Bursa pistinde yarışacak. Bizce başarılı ikili, uyumlu bir şekilde koşup, bu koşuyu kazanabilir. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Bu üç at ile muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız altı, dört, yedi şeklindedir. Beşinci koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının, şartlı üç yarışı, bin üç yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda mesafeden dolayı hafif süratli bir tempo oluşabilir. Seraza, Sultan Selim ve Atastra, liderliği alabilecek ayağına seri olan isimlerdir. Bizim favorimiz, ön grup atlarından sekiz numaralı Sultan Selim olacaktır. Halil Kaplan idaresinde, sekizde bir yapmış olsa da, bugün uygun şartlarda kazanma şansı olacaktır. Ciddi rakiplerini geride bırakabilecek kapasitede olduğunu belirtelim. İlk rakipleri, bir numaralı Balkız ve iki numaralı Lignin Enerji olacaktır. Bu rakiplerin birçoğuna üstünlüğü bulunan bu ikili, başarılı aprantileri ile mutlaka üst sıralarda isimlerini duyururlar. Daha sonra, bir süre arası olmasına rağmen, iyi hazırlıklarla bu koşuya katılan dört numaralı Basbalya'yı yazalım. Amerikalı temsilcisinin, bu grupta koşarım derse kazanma şansı çok yüksek olur. Bu dört atı yeterli görmekteyiz. Varsa tuttuğunuz isimleri de ekleyebilirsiniz. Bizim bu koşu için rakamsal sıralamamız sekiz, bir, iki, dört şeklindedir. Altıncı koşu. İki yaşlı İngilizlerin, maiden yarışı, bin beş yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki en kaliteli isim, beş numaralı Grey Arrow'dur. Bu tayın, kum pist ve açık yarıştaki performanslarını görmezden gelebiliriz. Çim'de çok başarılı koştuğunu net olarak söyleyebiliriz. Bu rakiplerin tamamında üstün bir isimdir. Bugün çok büyük bir aksilik yaşamazsa, Maiden'a veda etmesi gerekir. Mustafa Çiçek idaresinde, kolay kazanacağını düşünüyor ve günün ikinci sağlam bankosu olarak öneriyoruz. Yedinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin, açık iki, kayı koşusu, bin beş yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, seyir zevki açısından çok yüksek, ancak tahminsel olarak oldukça zor geçecektir. Muhtemelen beş numaralı Master Classman liderliği alacaktır. yedi numaralı Lady North ise onu yakın takip edecektir. Hafif ağır tempoda başlamasını beklediğimiz bu yarışta, ön gruptaki bu iki atı öncelikle yazalım.
dokuz numaralı Wasserfall ekürileri, her ikisi de çok formda ve kabiliyetli atlardır. Bugün ikisinin de iyi durumda bu yarışa katıldığını biliyoruz. Mutlaka üst sıralar için mücadele edecekler. Kesinlikle ihmal etmeyelim. sekiz numaralı Special of Horses, Barış Kurdu idaresindeki dört yarışın üçünü kazandı. Bugün de kendisi için uygun grupta, kazanma şansı yüksektir. Vedat'ın son yarışında kazandırdığı ve tekrar bindiği üç numaralı Lion Francesco, bugün de kuponlarda olmalıdır. Üst düzey form durumu ile, kazanma ihtimali yüksektir. altı numaralı Sally Boy ve dört numaralı Lord of Pelennor ise, bu koşuyu sağlama almak adına kuponlara eklenebilir. Kaliteli pedigrileri ile, bu kadar at yazmışken dışarıda bırakmayalım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız beş, yedi, dokuz, sekiz, üç, altı, dört şeklindedir. sekizinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin, kısa vade sekiz, Truva koşusu, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Son dönemdeki form durumlarına istinaden, üç atın ön plana çıktığını söyleyebiliriz. bir numaralı Lord of Yıldızır, eğer önlere yakın gidebilirse kazanma şansı artacaktır. Çok gerilerde beklerse işi zorlaşacaktır. üç numaralı Likaki ve beş numaralı Soner Bey, yarışı önlerde sürdüren formda isimler. Muhtemelen düzlükte bu iki isim, Lord of Yıldızır'ı yetiştiremezse, aralarında birincilik mücadelesi yaparlar. Bu üç at ön plana çıkıyor olsa da, riske girmek istemedik. Önde rahat kalırsa iki numaralı Grand Treasure bitirebilir. Sağlam kuponlar bu atı da yazsınlar. sekiz numaralı Yennefer, sağı solu belli olmayan bir at. Uygun grup yakalamış olsa da, ancak koşarım derse kazanabilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bizim bu koşu için rakamsal sıralamamız bir, üç, beş, iki, sekiz şeklindedir. dokuzuncu koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on dört yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. iki numaralı Synchrony City bu koşuya tam hedef katılıyor. üçte iki yaptığı binicisi Onur Atmaca idaresinde, kilosu ağır olsa da kazanmayı başarabilir. Bizim net favorimizdir. dokuz numaralı Luliev, Halil Kaplan idaresinde henüz kazanamamış olsa da, bu gruptaki çoğu isimden üstün olduğu için, bugün mutlaka değerlendirmeliyiz. Yarış içi şartları da lehine bulacak olan Güliyev, bugün zincirleri kırabilir. İkinci sıradan yazalım.
Son olarak, potansiyeli yüksek olan yedi numaralı Füzyon'u yazalım. Bu atı bu yarış dahil takibe alalım. Kazanıp üst gruplarda bile başarılı olabilecek seviyededir. Son sıradan da olsa, mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Bu koşu için rakamsal sıralamamız iki, dokuz, yedi şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu kez nostalji kısmında, sizleri iki bin on bir yılındaki Kısrak koşusuna götüreceğiz. iki bin yüz metre mesafeli, Grup bir çim pist yarışını, bir numaralı Balçibin, Gökhan Gökçe idaresinde sürpriz yaparak kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Kısrak koşusu için taylar hazır. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve iki bin on bir yılı kısrak koşusu başladı. üç numaralı Fi Fenomeni çıkışta bir buçuk boy geride kaldı. Koşunun liderliğini on bir numaralı Müyesser Estetik aldı ve yarım boy farkla iki bin metre start yerini önde geçmişti ancak hemen dışından gelen dokuz numaralı Lütfiye'ye yakalandı. Şimdi az farkla liderlik dokuz numaralı Lütfiye'ye geçti. İkincilikte içeride on bir numaralı Müyesser Estetiks var. Hemen dışında bir numaralı Balçibin üçüncülükte bin sekiz yüz geçildi. Bir boy kadar geride on numaralı Mia Adriana dördüncü sırada. Onun sağrısında iç kulvarda iki numaralı Best of Müge beşincilikte. Best of Müge'nin sağrısında dış kulvarda yedi numaralı Limited Edition var. Bir buçuk boy kadar geride on üç numaralı Soylu. Hemen dışında on beş numaralı Şeker Remziye. iki boy geride on iki numaralı Olive White. Onun iki boy gerisinde on dört numaralı Symphony. Bir buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Luxury ve dışında dört numaralı Golden Bird birlikteler bin dört yüz geçildi. iki boy kadar geride beş numaralı Ladies First. Onun sağrısında dış kulvardan üç numaralı Fi Fenomeni geldi. Son sırada kalan safkansa altı numaralı Lily of the Valley. Koşudaki liderliğini bir buçuk boy farkla dokuz numaralı Lütfiye sürdürüyor. İkincilikte bir numaralı Balçibin var. iki boy kadar geride iç kulvarda on bir numaralı Müyesser Estetiks, hemen dışında on numaralı Mia Adriana. Üçüncü ve dördüncülükteler iki boy kadar geride iç kulvarda iki numaralı Best of Müge var. Hemen dışında yedi numaralı Limited Edition altıncı sırada iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda on üç numaralı Soylu, Soylu'nun bir boy kadar gerisinde on beş numaralı Şeker Remziye üç boy geride on iki numaralı Olivite, daha sonra on dört numaralı Symphony sırasıyla son altı yüz metre geçiriyor. Dıştan gelen bir numaralı Balçibin koşuyu süratlendirdi ve dokuz numaralı Lütfiye'den liderliği alarak düzlüğe bir buçuk boy farklı önde çıktı. Dışarıdan gelen on numaralı Mia Adriana Lütfiye'nin dışından ikinciliğe sokuldu. Öndeki Balçibin'in peşine düştü. Daha geriden on dört numaralı Symphony'nin iç kulvardan Soylu'nun atakları var. Dışarıdan da on beş numaralı Şeker Remziye'nin son iki yüze yaklaşılırken bir numaralı Balçibin önde ancak dışarıdan on beş numaralı Şeker Remziye etkili ataklar yapıyor. Son yüze yaklaşılırken bariyer dibine de Best of Müge'de aldı. Son yüzde Balçivin önde, dışarıdan Şeker Remziye. Bariyer dibinden iki numaralı Best of Müge geliyor. Hala Balçivin önde. Son elli bir boy fark yaptı bir numaralı Balçivin kısrak koşusunu Bir numaralı Balçivin kazandı. iki numaralı Best of Müge ikinci, on beş numaralı Şeker Remziye üçüncü, on bir numaralı Müyesser Estetiks'te dördüncü oldu. Kısrak koşusunu Sayın Nurdiye Gülerce'nin sahibi olduğu bir numarayla start alan Balçivin Gökhan Gökçe ile kazandı.